Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için güncel fiyatlı, yeni fiyatlı temizlik ürünlerini çekmek istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım A101'de ne gibi temizlik ürünleri var? Güncel fiyatlı, yeni fiyatlı hep beraber görelim. Arkadaşlar bakın şöyle Çiçeğin markasının bu şekilde böyle krem temizlisinden var. Şu şekilde de göstereyim sizlere. 750 milimlik bu böyle limonlu. Şöyle bir de amonyaklısı var. Freze ve müge çiçeklisi var. Bu şekilde fiyatı ise 27 lira. Bakın şöyle limonlu 3 farklı seçeneği var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Amonyak, limon, freze ve müge çiçeklisi. Böyle bu A101'in markası, fiyatı ise 27 lira. Hemen burada ise bakın şöyle cifler var. Amonyak, limon. Bu şekilde böyle. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 52 lira. Şu şekilde bunlar da. Hemen burada ise yine Çiçeğin markasının bakın şöyle jel temizleyicisinden var. Şu şekilde de göstereyim. Fiyatı ise 30 lira. 750 milimlik bu da. Ve Cif'in şöyle çiçeğin farklı bir çeşidi daha var. Bu da böyle bahar esintisi, diğeri çiçek bahçesi olarak geçiyor. Dediğim gibi fiyatları 30 lira ve 750 milimlik ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle cifler var. Jel tüm yüzeyler için olarak geçiyor. Bunlar da 750 milimlik, fiyatları ise 55 lira arkadaşlar. Sır markasının aspirinsi var. Şöyle çok amaçlı temizleyici olarak geçiyor. 750 milimlik bu da, fiyatı ise 35 lira. Hemen şurada ise bakın Mis Arap sabunu var. Bunların da fiyatları ise 40 lira arkadaşlar. Bunlar da böyle 1 litrelik ürünler, fiyatları ise 40 lira. Bu şekilde. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Bir diğer ürün ise bakın şöyle Çiçeğin markasının mutfak yağ çözücüsünden var. Limonlu ultra etki olarak geçiyor. Bir de şöyle sade olanı var. Bunlar 750 milimlik arkadaşlar. Fiyatları ise 21 lira 25 kuruş. Burada ise Cif'in ultra hız ve güç olarak geçiyor. Yağ çözücü. Bu ise böyle banyo, kireç ve kir çözücü olarak geçiyor. Bunların da fiyatları ise 55 lira. Bunlar da 1 litrelik ürünler, bilginiz olsun. Hemen burada ise Cif'in yine çok amaçlı krem spreyi var ve yine krem sprey ultra yağ çözücü olarak geçiyor. Şunlar da fiyatları ise 45 lira 75 kuruş, 750 milimlik bunlardan. Fairy var. Bu da bulaşık ve mutfaklar için olarak geçiyor. Fiyatı ise 500 milimlik. Fiyatı da 124 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün 124 liralık bir fiyatı var. Hemen burada Asperos'lardan var. Şöyle mavi güç, bir de şöyle sarı güç olanı var. Bunlar da 1 litrelik ürünler. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 69 lira 75 kuruş. 1 litrelik böyle Asperos'lar. Hemen hijyenikler var. Bunlar da yüzey temizleyici olarak geçiyor. Şöyle sirkeli 750 milimlik limonlusu, bir de şöyle lavantalısı var. Fiyatı ise 44 lira 50 kuruş.
Yine Hygiene'in bakın şu şekilde fırın ocak temizleyicisinden var. Bu da böyle 500 milimlik, fiyatı da 42 lira 50 kuruş. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Burada ise bakın şöyle domestoslar var. Bunların fiyatları ise 39 lira. Bunlar da 750 milimlik şekilde domestoslar. Bingo var, nefes aldıran hijyen. Şöyle göstereyim. 750 milimlik bu da. Fiyatı da 35 lira arkadaşlar. Hemen burada Çiçeğin markasının yüzey temizleyicisinden var. Fiyatı ise 28 lira 75 kuruş. Bakın şöyle çiçek olanı var. Gül kokulusu. Bir de lavanta kokulusu var. Fiyatı dediğim gibi 28 lira 75 kuruş. Çiçeğin markasının pas ve kireç çözücüsünden var. 23 lira 75 kuruş bunun da fiyatı. Bu da böyle 1 litrelik bir ürün. Hemen bir diğer ürün ise bakın şöyle burada da şöyle göstereyim hemen sizlere. Aceler var. Fiyatı 83 lira arkadaşlar. Şöyle. Bunlar 4 litrelik aceler 83 lira fiyatı. Hemen şurada ise bakın Çiçeğin markasının yine çamaşır suyu var. 44 lira bunda fiyatı. Şu şekilde de göstereyim. Bu da yine böyle 3.70 740 olarak geçiyor. Bu şekilde fiyatı 44 lira arkadaşlar. Hemen burada Domestos var. Bu Domestos da yine 3240 olarak geçiyor. 3.2 litre. Fiyatı da 115 lira. Hemen Çiçeğin markası yine çamaşır suyu da var. Bu da 3.7 litre. Fiyatı ise 77 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hygiene'in şöyle çok amaçlı genel temizlik sıvısı olarak geçiyor. Şöyle göstereyim sizlere. 99 lira 75 kuruş bunda fiyatı. Hemen burada ise porçöz var. Şöyle göstereyim. Kireç çözücü. Bu da 1 litrelik bir ürün. Fiyatı ise 45 lira arkadaşlar. Şöyle. Hemen buraya da bakalım. Bakın şöyle Tursil var. Bu da 7,5 kilogramlık. Fiyatı ise 268 lira arkadaşlar. Şu 7,5 kilogramlık. Hemen burada ise bakın şu alo var. Bu alo da 10 kilogramlık. Fiyatı ise bakın şöyle göstereyim sizlere. 488 lira 50 kuruş. AHD uygulamasına da 50 lira geçiyor arkadaşlar. Bu size 400 ne kadar geliyor? 438 lira 50 kuruşa gelmiş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun bu şekilde indirimde. Hemen burada ise Peros var. Perosmatik canlı renkler. Fiyatı ise 208 lira. Bu da 7 kiloluk bu şekilde bir ürün. Şöyle Peroslar. Hemen burada ABC var. ABC'de o da 8 kiloluk. Bunun da fiyatı ise 239 lira arkadaşlar. Şöyle bir ürün.
Rinso var hemen burada. Şöyle göstereyim. Rinso'da 8 kiloluk. Bunun da fiyatı ise 274 lira 75 kuruş. Şöyle hemen. Ariel var. Ariel'de yine toz deterjan 9 kiloluk bir ürün. 435 lira fiyatı. Persil var. O da 6,5 kilogramlık, fiyatı 180 lira arkadaşlar. Ariel ise o da 9 kilogramlık, bilginiz olsun. Hemen burada ise buna da bakalım. Şöyle Çiçeğin markasının parlak renkler olarak geçiyor. 5 kilogramlık 33 yıkama. Fiyatı ise 139 lira arkadaşlar. Şöyle çiçeğimin beyazlar ve şöyle renkler için olanı var. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar bakın hemen burada ise omolar var. Şöyle omoda yine 6 kilogramlık, fiyatı ise 299 lira.
Ne dedin sen Mont televizyon ne dedin?
Şöyle 6 kiloluk omo ve Persil var. Persil de 240 lira arkadaşlar. Bunun da fiyatı. Bu da 5,5 kilogramlık. Hemen burada ise Alo'nun küçük olanı var. Şöyle 4 kilogramlık 26 yıkama. Fiyatı ise 227 lira 75 kuruş. Şöyle de göstereyim sizlere. Bingo var hemen burada. Böyle renkliler ve beyazlar için. Bu da 249 lira arkadaşlar. Şu şekilde bingolar. Şöyle de göstereyim sizlere.
Şampuan. Kaç kilomun hangisi var şu anda?
Ariel var. Renkleri özel diyor. Hemen bu da 4 kilogramlık. Fiyatı ise 259 lira arkadaşlar.
Kaçta? Bu?
Ve Tursil var. O da 1,5 kilogramlık 10 yıkama. Fiyatı 72 lira.
Görmedim.
Yine Omo var. Omolar da 5,5 kilogramlık böyle renkliler ve beyazlar için. Bunun da fiyatı ise 267 lira 50 kuruş arkadaşlar.
Bunlar ufaktan mı? Bir dakika dur.
Hemen şuraya da bakalım. Bakın burada ise 1,5 kiloluk Ariel'ler var. Fiyatları ise 109 lira. Ve şurada Omo var.
Bu saçlarına ait.
Omo da yine 1,5 kilogramlık, fiyatı ise 97 lira 50 kuruş.
Evet.
Çiçeğin markasının şöyle çamaşır sodası var.
Hangisini istiyorsan. Hobi var.
Hemen şöyle de göstereyim.
Ondan sonra Pantene var. Panteninkiler ufaktır ama.
Bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Bu da 500 gramlık bir ürün.
O değil mi?
Calgon var. Calgon'da kireç önleyici 250 gramlık, fiyatı ise 70 lira bunun da.
İpek var mı sizde? Ya ne diyor şefe?
Costa Vanish var.
Ha.
Şöyle 1 litrelik bir ürün. Leke çıkartıcı.
Amcam da gidecek Ankara'ya.
106 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Persil var. Bakın sıvı çamaşır deterjanı.
Yarın amcana haber çıkacak.
Bu da böyle 1690 milimlik, fiyatı ise 153 lira arkadaşlar.
Yok yok, yarın haber çıkacak.
Şöyle.
Nevzat amca haber
Hemen burada ABC var. Parfümya olarak geçiyor. Fiyatı ise 71 lira 50 kuruş. Bunlar da 60 yıkamalık. Şu şekilde bakın. Böyle romantik gül ve gizemli lotus olarak geçiyor bunlar da. Bakın Peroslar da var. Peros 3 farklı seçeneği var. Yasemin neroli çiçeği, inci çiçeği, kaşmir. Diğeri ise amber çiçeği, sandal ağacı. Bu şekilde bakın. Bunların da fiyatları ise 80 lira arkadaşlar. Bunlar da 1440 milimlik. Vernel Max var. Sensitif. Fiyatları 85 lira 50 kuruş. Bunlar da 1300 milimlik. Çiçeğin markasının şöyle konsantre çamaşır yumuşatısından var. Sensitif orkide ferahlığı. Bunlar da 59 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Farklı olan da var. Çiçek buketi de varmış arkadaşlar. Bakın. 3 farklı seçeneği var. Çiçeğin markasının fiyatları 59 lira 50 kuruş. ABC'nin bakın bir de şöyle sıvı deterjanı var. Çamaşır deterjanı 119 lira. Şöyle rinsolar var. Aloe veralı, bir de kömür siyahlığı olarak geçiyor. Fiyatları ise 149 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlardan. Bunlar da 3 litrelik ürünler tabii ki. Hemen burada ise bakın Yumoş var. O da 150 lira. Bu da 2,5 litrelik bir ürün. Tursil var. Tursil de yine 2860 milimlik. Baya büyük bir boyu var. Fiyatı ise 152 lira arkadaşlar. Sıvı çamaşır deterjanı. Omo var. Omo da 1690 milimlik. Fiyatı ise 153 lira. Burada ise bakın şöyle Çiçeğin markasının çamaşır yumuşatısından var. Sensitif, bir de gül olanı var. Bunlar 3 litrelik, konsantre değil. 59 lira 50 kuruş arkadaşlar fiyatları. Hemen burada ise bingolar var. Böyle farklı farklı seçenekleri var bingoların. Şöyle göstereyim bakın. Şöyle bingolar. Bunlar da 1440 milimlik. Fiyatları ise 94 lira arkadaşlar. Böyle. Çok güzel kokuları var. Bingoların sizlere tavsiye ediyorum. Bunlar çok güzel. Bu şekilde. Hemen burada Yumoş var. Hanımeli kalıcı koku olarak geçiyor. 99 lira 75 kuruş. Perwoller var. Sıvı çamaşır deterjanı siyahlar ve renkler için. Bunların da fiyatları şu an indirimde 166 lira 50 kuruştan 129 lira 50 kuruşa düştü arkadaşlar. Şöyle bingolar var. Renkli ve bu şekilde renkler için 4 litrelik ürünler. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 197 lira arkadaşlar. Hemen burada ise bakın şöyle bunu da göstereyim. Vernel var. Vernel'de 86 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle bir ürün. 3 litrelik bir ürün tabii ki. Ve şöyle bir de Bingo var. Bu Bingo Soft olarak geçiyor. Sensitif. 5 kiloluk 5 litrelik. Fiyatı ise 127 lira arkadaşlar bu da. Şöyle çamaşır yumuşatıcı. Arkadaşlar bakın şöyle Pril var. Excellence olarak geçiyor. 40 kapsül var içerisinde, 275 lira 50 kuruş bunun da fiyatı. Şöyle göstereyim Pril.
40 kapsül var. 275 lira 50 kuruş. Şöyle hemen burada Finish, Quantum hepsi bir arada var. 185 lira bunda fiyatı. Fairy var. Platinum hepsi bir arada 33 tablet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 276 lira. Bu Quantum. Bu ise 30 tablet varmış içerisinde. Şu Fairy'nin Platinum Plus Ultra hepsi bir arada ise o da 374 lira 25 kuruş arkadaşlar fiyatı. Ve Fairy'nin bakın orijinal hepsi bir arada limonlusu var. Bu da böyle 50 adet var içerisinde. Bunun da fiyatı ise 377 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle Fairy'ler. Hemen burada ise Brit'in şöyle tableti var. 50 adet var içerisinde. 92 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlar da. Şöyle de göstereyim. Finish'im var. Şöyle göstereyim finish'i de. Bakın şöyle Ultimate Plus hepsi bir arada diyor. Bunun da fiyatı ise şu an indirimde 457 lira 50 kuruştan 329 liraya düştü arkadaşlar bu da. Ve yine Finish'in Quantum hepsi bir arada var. 80'li tabletlerden. Fiyatı ise 445 lira arkadaşlar bunlardan. Hemen şurada ise bakın şöyle limon kokusu var. Bakın böyle bunlar bulaşık makine kokusu. Fiyatları ise 13 lira 75 kuruş. Hemen Fairy'ler var parlatıcı. Bunlar da 126 lira 75 kuruş. Bunlar da 710 milimlik. Hemen Finish var. Bulaşık makine parlatıcısı 55 lira. Çiçeğin markasının çamaşır makine temizleyicisi 24 lira. Brit'in böyle bulaşık makine için 22 lira 25 kuruş ve hemen burada ise Brit'in parlatıcısından var. 19 lira 50 kuruş bunlarda. Şurada ise Brit'in tuzu var. Makine tuzu fiyatı 17 lira 50 kuruş. Finish'in özel makine tuzu var. 55 lira. Bunlar 1,5 kilogramlık ve Mark var. Çamaşır makine temizleyicisi 55 lira. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim sizlere. Fairy'ler var. Bu Fairy'ler 650 milimlik 61 lira 75 kuruş bunlar. Hemen şurada Fairy losyonlu var. 750 milimlik fiyatı ise 67 lira. Şöyle Fairy'ler yine. Bunlar da 2600 milimlik. Bunlar da fiyatları ise 219 lira arkadaşlar. 219 lira fiyatı var onda. Mis var. Mis bulaşık deterjanı. Bu da böyle pompalı bir ürün. Fiyatı ise 40 lira arkadaşlar. Böyle 1 litrelik bir ürün. Çiçeğin markasının bulaşık deterjanı. Bu da 750 milimlik. Fiyatı ise 24 lira 50 kuruş. Şöyle limonlusu da var. Tabii ki elma kokulusu var. Pril'in losyonlusu var. Bu da 750 milimlik. Fiyatı ise 128 lira arkadaşlar.
Bakalım hemen. Buradaymış fiyatı. 27 lira 50 kuruş arkadaşlar fiyatı. Hemen burada ise Pril 1100 milimlik fiyatı ise 92 lira. Şöyle. Hemen burada ise bakın Çiçeğin markasının yine bulaşık deterjanı var. Bunlar böyle büyük boylar. 70 lira 50 kuruş bu. Şu şekilde. Bunlar böyle 4 litrelik 70 lira 50 kuruş. Pril var. Bu da 127, 128 lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen burada ise Asperos var. Yüzey temizleyici 37 lira 75 kuruş bu da. Şöyle bir ürün. 37,75 bir fiyatı var. Bunlar böyle. Şöyle hemen göstereyim. Buradaymış fiyatı. Asperos'un fiyatı 70 liraymış arkadaşlar. 2,5 litrelik. Bu diğeri ise Viking. O da 37,75. O sanırım kalmamış, evet. Hemen bir diğer ürünlere de bakalım. Burada ise yine temizlik ürünleri. Şöyle bir ref var. Klozet bloklarından 4 adet. Dörtlü bir şekilde. Fiyatları ise 59 lira 75 kuruş. Bakın böyle Clean Fun markasının temizlik bezlerinden var. 109 lira. Onlu bir şekilde. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın yine böyle beşli bezlerden var. Clean Fun markasının fiyatları 69 lira 75 kuruş. Şu şekilde. Böyle farklı farklı renkleri 69,75 ve hemen şurada ise bakın cam bezi var 2 adet. Bunun fiyatını maalesef göremedim bu şekilde. Ve desenli bezlerden var. Fiyatları 48 lira 75 kuruş arkadaşlar bunlardan. Bakın. Şöyle 48,75 üçlü bir şekilde desenli mikrofiber bezler. Ha, burada ise ovma telleri var. Bunlar da dörtlü bir şekilde 18,75. Şurada ise bakın şöyle bulaşık eldiveni bir çift eldiven 17 lira arkadaşlar. Clean Fun markasının. Bir de şöyle bakın renkli konfor süngerlerden var. Bunların da fiyatları bakalım hemen. 27 lira 27 lira 50 kuruş. Mucize süngerler. Bunlar da 8 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şöyle 8,50 tane fiyatı. Farklı farklı renkleri var. Hemen şurada oluklu süngerlerden var. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Clean Fun markasının fiyatı ise 17 lira. Şöyle beşli süngerler. Bir de şöyle temizlik bezleri var. Sarı bezler. 5 adet. Fiyatı ise 15 lira 75 kuruş arkadaşlar.
Hemen şuraya da bakalım. Çiçeğin markasının şöyle lavabo açısından var. 3 poşet var içerisinde. Fiyatı ise 25 lira. Şu şekilde. Eldivenler 58 lira 50 kuruş. 50 adet var içerisinde. Bionet markasının klozet bloklarından var. Rezervuar blok olarak geçiyor. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Hemen şurada ise yine brefler var. Tekli bir şekilde. Fiyatı ise 44 lira. Hemen yine Bionet markasının bakın şöyle klozet blokları 26 lira 75 kuruş. İkili bir şekilde tabii ki bunlar. Yumoş'un spreyi var. Oda spreyi 87 lira bunlarda. Ve hemen burada ise oda spreyleri var. Şu yedek oda spreylerinden. Bakın şöyle Ritim markasının fiyatı ise 43 lira 75 kuruş. Hemen burada yine bambulu oda spreyleri var. Oda kokusu 49 lira 50 kuruş bunlar da. Şuradaki ise bunlar 100 milimlik 49,50. Bunlar da 50 milimlik 37 lira arkadaşlar. Bir de şöyle Ritim markasının 400 milimlik oda ve kumaş spreyi var. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş bunlarda. Arkadaşlar bakın Sofya markasının şöyle kağıt havlusu var. İkili bir şekilde dev havlu. Fiyatı ise 32 lira. Şöyle Marlion'un bu şekilde 3 katlı böyle. Bunlar da böyle parfümlü ürünler 8'de 34 lira. Hemen burada sololar var. Bunlar da yine 2 katlı 12 adet var. Bunlar da böyle kağıt havlu. Fiyatları ise hemen söyleyeyim 134 lira 75 kuruş bunlar da. Bakın şöyle tuvalet kağıdı da var. Bunlar da 199 lira 75 kuruş. Tuvalet kağıtları 2 katlı 32 adet var içerisinde bunların da. Hemen burada yine Sofya'nın bakın parfümlü tuvalet kağıdı 8 adet var içerisinde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 100 liradan 40 liraya düşüyor arkadaşlar. Familia var. 3 katlı bir ürün. 12 rulo var içerisinde tuvalet kağıdı 110 lira. Papya o da 100 lira arkadaşlar. 8 adet var içerisinde parfümlü bir ürün. 3 katlı bir ürün. Hemen Mistral Deluxe tuvalet kağıdı fiyatı ise 46 lira 75 kuruş. Bunlar da böyle kağıt havlu olarak da geçiyor. Şuradakiler şöyle göstereyim bakın. Buradaki kağıt havlu altılı bir şekilde 46 lira 75 kuruş. Burada Mistral'in Deluxe tuvalet kağıdı ise 12'li 77 lira 50 kuruş bunlarda. Hemen burada Mistral'in yine tuvalet kağıdı 16 adet var içerisinde. Fiyatı ise 70 lira. Burada ise bakın şöyle 1 kiloluk böyle mutfak havlusu var. Baya büyük diyebilirim. Fiyatı ise 71 lira 50 kuruş arkadaşlar bunlarda. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle Familia var. Bu da bu şekilde.
100 adet peçete. Şu şekilde fiyatı ise 33 lira 25 kuruş arkadaşlar. Böyle. Hemen burada ise misaller var. Şöyle bunlardan yüzlü fiyatları ise 14 lira. Şöyle pardon, bunlar 200 adet. Fiyatları 14 lira. Bir de 100 adet olanları var. 16 lira 25 kuruş bunlardan. Mendiva'nın ıslak havlusu 101 adet var içerisinde. Fiyatı ise 24 lira bunlarda arkadaşlar. Hemen baby turkolar var. Bunlarda 4 adet var. Her birinde 70 adet var arkadaşlar. Dörtlü paket. Fiyatı 69 lira. Gayet uyguna da geliyor. Slipiler var. Yüzey temizlik havlusu olarak geçiyor. 50 adet 44 lira 75 kuruş bunlarda. Burada ise mendivalar, ıslak havlular gül kokulu. Fiyatları ise 20 lira 60 adet. Bunlar da yine aynı şekilde. Bir de şöyle olanları var. Bunlar da bakalım bu şekilde böyle 56 adet var. İçerisinde fiyatını şu an göremedim maalesef. Selpakların şöyle kağıt mendillerinden var kutulu. 11 lira arkadaşlar. 70 adet var içerisinde. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler var. Sizler için A101'de olan temizlik ürünlerini çektim. Tabii ki yeni ve güncel fiyatlarıyla inşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.